Mal amına koyayım. Ya hile var bari kullanmasın. İleri ileri ileri. Heh, aynen aynen. Öyle. Öyle başkan. Aynen aynen, dur dur. Şimdi dur. Ya sen var ya harbi kralsın ha. Vallahi başkan ben bağırıyorum.
Başkan yok, yarrağını yerim senin başkan. Başkan ne yapıyorsun? Ananı aha girdim.
Oynamaktan daha çok keyif alıyorum.
Yes.
Abi beni niye atıyorsunuz ya?
O ne oluyor abi?
Onunu satayım.
Ananı s**eyim, bu ne oğlum?
Kanka.
Niye zıpladı bu araba böyle?
Hile mi girdi?
<laughs> Yok
Ne?
He, hile girdi.
abi.
Nereye?
Bu arada
Aa, ben niye
Girebilir.
bu arada girebiliyor kanka hile bu oyunlara.
birinciyim? Aa, ne oluyor?
Girebiliyor evet.
Orada bir şey var. Orada bir bijlik var. Onu yapmayacağım büyük ihtimal.
Ne oluyor?
Hile mi girdi? Ne oldu ya?
Başkan ne oluyor amına koyayım?
Hiçbir şey olmuyor abi.
Aa yine zıpladım.
Onun.
Hile girdi.
Ananı sikeyim lan.
Hile hile hile.
Hile mi girdi?
Ay.
Bence biz birbirimizi zıplatıyoruz. Bunların çatısındaki şey cıplatıyor ya.
Onun kanka abi hile hile bu.
Yok yok, bir dakika, hile değil lan. Bir saniye. Yok oğlum. Oğlum buraya hile giremez ki.
Abi girebiliyor.
Giriyor giriyor.
Girebiliyor abi.
Yo, bir dakika.
Aa düzel. Bir dakika düzeldi gibi.
Yok oğlum, bu oyunun kendisi böyle amına koyayım. Seni ileriye itiyor bak.
Oha!
Evet evet, bak burada araba alıyorsun.
Yok
RGMir sen ne yapıyorsun burada?
Ne bileyim amına koyayım, sen ne yapıyorsun burada?
Sen nasıl atladın lan buraya?
Ya beni buraya itti amına koyayım.
Aa, Caner abi vur, Caner abi almasın.
Şimdi de yukarıya atıyor beni.
Abi ne oluyor sana?
Bak ha. Bak yukarı atıyor, sonra da ileriye atıyor.
Cemo.
Ha. Kanka face to face böyle kanka.
Harbi küfür ediyorsun.
Bu ne oğlum?
yok abi böyle değil.
Böyle oynanıyor.
Ben bunu
Cemo hayır. Cemo hayır. Cemo hayır. Cemo.
abi ben bu face bir yayıncıdan gördüm abi.
Bu böyle mi?
İmkansız. Hayır böyle değil abi bu.
<laughs> Oğlum böyle hile mi var amına koyayım?
Abi hile kesin hile olabilir. Cem, abi baştayım daha.
Hile yok la.
Göklerde kartal gibi.
Bu radara çarparsan böyle oluyor işte.
Benim ekran siyah oldu gitti la.
<laughs>
Gelir şimdi. O bende de oldu daha yeni.
Niye düzelmiyor ha?
Ya abi dinle, hile bizi.
Abi hile de olabilir bilmiyoruz da.
Değil oğlum, değil değil.
Tamam ben
Hile değil.
Aa düzeldi abi.
tamam da bir şey, ben hiçbir şeye çarpmıyorum. Gene beni havaya atıyor.
Yapma Caner. Caner yapma Caner.
Tamam.
Abi
Kanka orada köşede dönen şeyin bir amacı var.
Umut abi.
Mantığı çözmeniz lazım arkadaşlar.
Başkan beni ileri atıyor bu amına koyayım.
Ya sen de yani.
O kim o?
Abi bir şey diyeyim mi?
O sarılı kim? Onu bulursam gerçek hayatta.
Geç Menderes. Menderes geç. Gerçek hayatta.
Abi bir şey diyeyim mi?
Emir.
Oğlum
Hile geldi.
Gerçek evet abi.
alo. Başkan ben uçuyorum uçuyorum.
Geçmiş olsun abi FC.
Abi bak şu an
Lan çektim yine uçuyorum. Hiçbir şey yapmadığım halde.
bizde olmuyor abi şu an. Bizde olmuyor.
Bizde olmuyor.
Orospu çocuğu. Yapma ananı sikerim. Yapma bak hile.
Sen.
Emir abi sende bir şeyler var.
Ananı sikeyim.
Ya Cemo.
Oğlum bende bir şey yok yok.
Çarpmayın lütfen abi.
Caner abi de ya. Caner abi de hile var.
Aa! Aa!
Menderes sakın. Menderes.
Amına kodum siktir. Yapma.
Emir al sana ya. Emir.
RG'yi öldürün. RG'yi öldürün.
Menderes.
Vallahi Emir'e dokunan uçuyor bak.
Menderes. Menderes.
Emir'e dokunan uçuyor. Emir buglanmış.
Bak.
Lan ellemeyin ben geç.
Caner.
Cemo, Cemo lütfen. Cemo bak.
Bak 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 bak. Şş, görüyorsunuz mu?
Cemo.
Bak bak bak. Uçuyorum oğlum amına koyayım.
Uç işte daha iyi. Birinciliği almak için şans.
Emir abi hileyi açık mı unuttun abi?
Umut abi hadi.
Orospu çocuğu sal beni sal.
Aga yapma. Yapma yapma.
Geç geç.
Menderes siktim oğlum sizi bekleyin.
<laughs> Bana ne yapıyordu?
Ya Cemo.
Hadi uçur.
Oğlum lütfen bana dokunmayın ya.
Uçursana amına kodumun evladı. Bak burada saklanıyorum hadi.
Ha Semih aldı arabasını.
Hadi. Yapma yapma kardeşim. Bak. Hadi.
Ha, şeyden baksanıza oyuncu var mı başka diye.
Yok baktım.
Yok. Ananı sikeyim ananı ananı.
Yoksa hile değil.
Ananı sikeyim senin.
Abi sen yap yap diyorsun ya herhalde ondan dolayı.
Emir bir yoldan çekilsene. Emir bir çıksana yoldan.
Oğlum bir dur dur.
İşim var, bir çekil yoldan.
Menderes vurma.
Lan ucuna geldim.
Menderes niye vuruyorsun oğlum? Amına koduma bak ya.
Burada bir şey mi var acaba ya?
Ben birinciyim zaten şu an.
Cem'e alttan gitsene. Alttan soldan sağdan gitsene. Soldan mı? Nerede?
RG Emir şunların hepsini vursana.
Hop.
Emir o siktir.
Köpek gibi köpek. Can abi sen de şimdi bu arabaya geçeceksin ki ondan sonra.
Emir abi dokununca uçtum yine.
Hop.
Emir abi lütfen Emir abi.
Baksana. Ha sen de o arabaya geçtin Caner abi gel.
Gel.
Sana da vuracaklar amına koyayım.
Fark ederse kahrolayım emmi.
Ananı sikeyim.
Ya bu hala burada amına koyayım vursana.
Harbi bu ne oğlum?
<laughs> Caner hayır ya.
Attım aşağıya ya. Ne bu amına koyayım?
Ya RG'nin yaptığına bak. RG'nin yaptığına bak.
Umut abi, Umut abi lütfen. Umut abi lütfen.
Hop. Ananı.
Trollüyor trollüyor. RG Emir aşağı atayım da bir maçı baştan başlayayım.
Yo yo. Yo yo hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Hileciye ADK serbest mi?
Hop. Güm. Serbest.
Mehmet devam et. Mehmet devam et. Gel RG'yi düşürelim.
Orospu çocuğu sal bizi sal sal.
Ananı sikeyim. Ananı
Aa eyvallah lan Mehmet, kısa yola attın beni.
Ne demek kanki?
Menderes sana bir vururum. Babam yaptığın ayıp ha.
Abi bana da yaptılar. O kadar mesaimiz var.
Ben mi yaptım?
Vurma abi vurma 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 ya. Semih vurma kanka bak. Kanka ben bu arabadan çıkamıyorum ya kanka.
Amına koydum.
Emir abi.
Mehmet.
Siktir. Menderes yapma. Menderes. Ban yersin. Menderes.
Yemezsin, yemezsin, yemezsin.
Tamam.
Bankası yok kardeşim.
Aa, Emir abi uçurdu beni.
Bu oyunda ban tehdidi yok.
Amına.
Hile var abi, uçuyorum.
Nasıl uçuyor? Oğlum.
Uçuyorum abi.
Bak.
Şu daha keyifli, daha keyifli. Şu an çok sarıyor.
Umut abi vurma abi. Abi yapmayın.
Amına.
Eyvallah.
Emir abi orada bana çarptın ya, eyvallah abi.
Eyvallah benden abi.
Düşüyorum.
Bir dakika.
Düşüyorum. Dikkat edin. Cemo gel.
Burada banla tehdit etmeyin lütfen insanları.
Ya abi sen bana hiçbir şey yapamazsın ya.
<laughs> Çabuk.
Atın atın.
Arada kaldım var ya bak. Monitörü kıracağım. Bir vuracağım amına koyacağım şimdi.
Değil mi? Bu nasıl araba amına koyayım peki şimdi?
Ya ben de bilmiyorum. Ya abi işte Insurgent almış.
Çok
Ben Insurgent'ı bırakmayacaktım da.
çok var ya, çok var ya, çok sarıyor ya.
Menderes.
Tamam abi bırak beni. <laughs>
Ananı sik.
Ne sarıyor abi peki? Ne sarıyor? Ne sarıyor yani?
Sarıyor sarıyor bu arada.
<laughs> Menderes vurma. Cemo!
Abi o ben değilim ki.
Cemo!
Emir de düştü.
Abi siz yürüyün gidin abi. Allah çarpsın yürüyün gidin ya. Ya benle bulaşmayın bana ya.
Tamam. <laughs> Cemilcan'ın arabası çok güzel amına koyayım. Küçücük.
Ya Caner abide de aynısı var. Suya düştüm. Ananı götünden sikeyim oyun gibi.
Umut abi.
<laughs> Of çok iyi ya.
Abi.
Amına koyarım.
O siktir.
Bunu öğlen oynamamız lazım. Şimdi gece gece çok bağıramıyoruz ya.
Vallahi başkan ben bağırıyorum.
<laughs>
Başkan yok yarrağını yerim senin başkan. Başkan ne yapıyorsun? Ananı aha girdim.
İyi Cemo girdi iyi.
Oo şimdi siktim oğlum sizi.
<laughs>
Geçirenin amına koyayım.
Larissa hayır, Larissa hayır.
Cemo ben bir şey yapmadım. Vallahi ben bir şey yapmadım.
Geçirenin amına koyayım şimdi.
Caner şerefini sikeyim.
Hayda.
Yarrağı yediniz baba siz. Baba siz ama şimdi.
<clears throat> Şu an var ya üf Mehmet.
Ha kanka.
Ananı sik.
Semih sen bir çekil.
Kim o?
Umut abi. Umut abi çok ayıp abi.
Benim. Benim.
Çok ayıp.
<laughs> Oğlum var ya bu mükemmel bir şey ya.
Pembe renk kim olabilir oğlum?
Menderes dur sikerim seni.
Kim lan bu?
Aynen evet. Evet. Anı.
Ya.
İkisini de attım aşağı. İkisi de aşağı düştü. Biri kurtuldu da kim o bilmiyor.
Ya senin ben.
Kim kurtuldu?
Ya senin ben.
Caner abi.
Senin ben amına koyayım ya.
Menderes kurtuldu. Menderes sana iyilik yaptım. Defol arkamdan.
Abi arkana bineyim. Arkana bineyim abi.
Nasıl bineceksin oğlum?
Bir şey söyleyeceğim. Bu oyun bitmiyor mu?
Bitiyor.
Bitiyor.
Bitecek abi de 25 tane şey var.
Aha. Aha kanka yanlış yere gönder onu yine.
Checkpoint var.
Bak ananı sikerim senin.
Kafayı yiyeceğim.
Başkan doğru yere göndersene ya. Orospu çocuğu buraya ışınlasana ya.
Mal amına koyayım. Ya hile var bari kullanmasın. İleri ileri ileri. Ha aynen aynen. Öyle. Öyle başkan. Aynen aynen, dur dur. Şimdi dur. Ya sen var ya harbi kralsın ha. Bir şey diyeyim mi? Kral hileci bak. Harbi kral hileci. Amına koydum. Ne yaptı da girdi ben anlamadım ki amına koyayım. Kanka ileri ileri ileri, yes yes. Yes. Bir dakika. Hızlı kes. Kes hızı.
Ali amına koyayım neyle geliyorsun sen?
Eyvallah kardeşim. <laughs> Orospu çocuğu yayından ghostluyor. <laughs> Oğlum bir şey diyeceğim. Adam beni... Dur dur kanka şimdi bir şey yapma. Hile şimdi bir şey yapma. Hile şimdi de amına.
Ya RC mi?
Arci Emir ya.
Ya RG ne yapıyorsun?
Rg Emir gel benim arabamı çiz diyor ya.
Vur.
Ananı sikeyim.
Tamam RGEMİR bunları geçirme. Aa beni attı bu sefer.
Tamam dur. Hile hile dur kanka elleme. Aa.
Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs> Oğlum bana dokunma uçuyor amına koyayım.
Kaç.
Hile kanka dur bekle, hile bekle. Dur hile dur, ananı sikeyim hile dur.
Kimim ben? Ya. Abi.
Hile hile kanka dur bekle.
Oyunu sileceğim.
Bekle gel buraya. Oh. Kanka yapma bunu işte.
Aha
Bunu kendine yapma.
Moruk. Bak anlaşalım seninle. Bak tamam anladık yani bir ibnelik yapacaksın ama benim dediklerimi yap. Ya oğlum amına soktum.
Cemo çıksana önümden.
Atma dur. Dur dur. Anasını siktimin evladı.
Emir abi.
Ha salak Cemo. Benle kapışacaksın değil mi?
Emir abi, Emir abi yapma abi. Ah, oh.
Tı.
Moruk yükselt beni havaya. Havayı yükselt. Kardeşim ileri şimdi ileri. Tamam ileri.
Ah.
Tamam bekle hızlı kes şimdi. Biz iyi anlaşıyoruz hileyle. Tamam. Hızlandır. Hızlandır. Biraz daha hızlandır. Biraz daha. Evet. Şimdi yukarı.
eyvallah Semih.
Tamam. Tamam başkan sıkıntı yok.
Oy motora geçtim.
Adam işini biliyor bu arada. Biz adama müdahale etmememiz lazım.
Kim o?
O yap. Ya.
Hayır kim o?
Abi bu oyun ne zaman bitecek?
Menderes. Menderes.
Aynı arabalar.
Menderes.
Yanlış yapıyor, yanlış yapıyor. Bu arada büyük ihtimalle ben GTA Online'dan ban yiyeceğim gibime geliyor. Başkan dur yapma. Dur hile kardeşim bekle.
Of, ne oldu?
Semih Özgür patlattılar.
<laughs>
Emir'i aşağı attım lan ben.
Aa elendin. Elenmemiş.
Gelin lan buraya. Hayır Caner abi, hayır, hayır,
Yapma.
Kral şuradan şöyle geçsem nasıl olur?
hayır.
Çok güzel olur bence.
Ne? <laughs> Ben LSPD geçiyorum ya.
Kofreyi yiyeceğim.
Yo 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 şaka.
Hile hile yap.
O siktir.
Bana ne?
Bana ne diyor?
<laughs> Menderes.
Abi hileci seni koruyor. Hileci seni koruyor abi.
Şey mi? Vallahi bu adam beni koruyor amına koyayım.
<laughs>
Eyvallah başkan, teşekkür ederim hile kardeş.
Allah adamı koruyor, bu ne ya?
Caner abi sıçtın. <laughs> Oy.
Salak amına koydum. Ananı sik.
Caner boş yolla nasıl düştün aşağıya?
Araba gibi amına koyayım.
Emir abiye yaklaştım, uçuyorum, kafayı yiyeceğim.
Allah.
Adam koruyor başkan beni amına koyayım.
Caner abi. Arkana baksana.
Hı.
Gelmeyin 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 Caner.
Menderes s**eyim seni.
Umut abi.
Gelmeyin. Gelmeyin dedim ama.
Abi geldin geldin üstüme vurdun geleceğim.
<laughs>
Ben bitirdim. Ben